Saati uygulaması sürdürül, e, sürdürülürken Milli Eğitim Bakanlığı okul ve ders saatlerine ilişkin yetkinin valiliklerde olduğunu hatırlattı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın genelgesine istinaden İstanbul Valiliği okullardaki ders saatini otuz beş dakikaya düşürdü. Eğitim sendikaları, sendikaları ise genelgeye kalıcı çözüm değil diye tepki gösterdi.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in imzasıyla il valiliklerine okul ve ders saati uygulaması konulu genelge gönderildi. Eğitim öğretim kurumlarına ait yönetmeliklerin hatırlatıldığı genelgede, bölgelerin ve hizmetin özelliklerine göre illerdeki günlük çalışma saatlerini belirleme yetkisinin valiliklere verildiği hatırlatıldı. Derslerin başlangıç bitiş saatlerinin eğitim ve öğretimi aksatmayacak şekilde düzenlenmesi ve öğrencilerin herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmamaları istenen genelgeye istinaden İstanbul Valiliği ikili eğitim yapılan okullardaki ders saatlerini kırk dakikadan otuz beş dakikaya düşürdü. Eğitim sendikaları ise yurttaşın kış saati uygulaması talebine ilişkin valiliklerin yetkili olduğunu belirten söz konusu genelgeye tepki gösterdi. Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak, olması gereken iktidarın ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaz saati uygulamasına son vermesi. Bu işi kaosa neden olmadan çözmek gerekiyor. Çocukların problemleri değil, şirketlerin kârı düşünülüyor dedi.